Oldu. Tamam, şimdi bak.
Şimdi değil mi? Efendim, Kapadokya'ya hoş geldiniz. Güzel atlar ülkesi Kapadokya. Kapadokya başta Nevşehir şehri olmak üzere diğer birkaç şehri de içerisinde bulunduran volkanik tüfların, volkanik oluşumların bulunduğu turist çeken bölgelerden bir tanesi. Evet, Nevşehir, Niğde, Aksaray, Kırşehir ve arkadaşlar Kayseri Kapadokya'nın en büyük şehri. Şu an Uçhisar'dayız. Uçhisar Kalesi gördüğünüz üzere Roma ve Bizans döneminde bir kale, savunma noktası, savunma kalesi. Selçuklu döneminde ise kervansaray. Kervansaraylar efendim bölgeden geçen ticaret kervanlarının, bölgeden geçen ticaret yapan insanların konaklama ihtiyaçlarının giderildiği yerler. Tabii ki bölgede ticaretin gelişmesi için Selçuklu döneminde kervanlar çok desteklenmiştir. Zaman zaman konaklama bedeli bile alınmamıştır. Çünkü biliyordu ki Selçuklu hükümeti, Selçuklu devleti bölgede ticaret olduğu zaman ülke ekonomisinin canlanması daha iyi olacaktır. Kapadokya volkanik görüntüleriyle, volkanik dağların oluşturduğu oluşumlarla ünlü, peribacaları ismiyle anılan oluşumlarla ünlü bir bölge. Peribacaları volkanik dağların etrafa püskürmesi sonucunda yaklaşık 15 milyon yıl önce iç deniz olan Kapadokya'nın daha sonra iki farklı tabakayla suyun yüzeyinin kaplanmasıyla oluşan bir bölge. Bu dedik ya hani kaplanmasıyla iki farklı tür. Bir tanesi tüf dediğimiz gri renkteki, beyaz renkteki oluşumlar, yumuşak olanlar. Diğeri ise bazalt dediğimiz sert oluşumlardan meydana gelen bölge milyonlarca turisti ağırlamaktan gurur duyar.